Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seyit, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'a tekrardan başlıyoruz ve yanımda Sezer abi var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber abi?
<chuckles> İyi sen abi.
<laughs> İyi, ben ne yapayım be? Videoya girmeye çalışıyorum. <laughs> Bak bak domuz.
Girdin mi?
Girdim abi, girdim de videoda bana girdi. <laughs> Şaka şaka.
Hi.
Evet arkadaşlar, uzun zaman aradan sonra tekrardan Minecraft Survival'a başlıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Sizce ne kadar hayatta kalabileceğiz diyeceğim de biz bu tabi seride bayağı uzunca bir hayatta kalacağız. Haydi bakalım. Az önce bir video çektik fakat videoda vırt zırt oldu.
Kırmızı. <unintelligible>
Zırtı vırt vırttır oldu. Aa, köy buldum lan Sezer abi.
Vay.
Hoppala.
Ananı!
Ne oldu lan? Aşağı mı atladın sen?
Bir şey yok canım. Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Ölmedi de.
Ben
Ölmekten beter oldu. Neredesin sen?
Neyse öleyim bari.
Öyle öyle eşyalarımız gitti.
Öleyim bari.
Öl bari öl. Öl baş belası.
Öldürün lan beni. Öldürün oğlum.
<laughs> Zombi tarafı. <laughs> Gitti, zombi öldü ya. Allah'ım ya Rabbim. Evet arkadaşlar, haydi bakalım. Vallahi bu sefer söz vermeyeceğim. Uzun olacak vırt zırt demeyeceğim. Çünkü ne zaman onu desem ikinci bölümde gidiyor save'lerim. O yüzden <clears throat> bu bölümde alabildiğince ilerlemeye çalışacağız. İlerleyemezsek de kime kalmış? Vay be. Eee Sezer abi.
Ne olsun gene kayıplardayım. Geziyorum.
Abi sen neredesin? Adam arkadaş her videoda beni yalnız bırakıyor ya.
Ne bileyim aş.
Yeter ya. Bıktım ya.
Aa.
Haydi bakalım. Gel Sezer abi, köy, köye yerleşelim gel.
Aa.
Ama ben tabi buradan çıkamıyorum. O ayrı bir mesele. Sinirim bozuldu. Şimdi kafa atacağım monitöre. Oy, köye bakasan. Köy çok tat.
Köye bak lan aslan.
<laughs> Sen neredesin ya? Sen neredesin?
Ben mantarların içindeyim.
Havada mı uçuyorsun? Ne yapıyorsun sen? Seni görmüyorum ben.
Baba çok yanlış yere bakıyorsun ya.
Ay nerede şu an? Altta barda da gözükmüyor. Bakın şurada şey var ya arkadaşlar. Normalde orada gözükür. Ne yaptıysa orada da gözükmüyor.
Vay.
Ay şimdi gözüktü.
Yanmış ormanın içindeyim Seyit.
Şuradan bir yerden geliyor. <laughs> Gelmeye çalışıyor daha doğrusu. Neyse o gelmeden ben köyleri yağmalayayım da.
Sen yamala köyleri hadi.
Sezer abi. <laughs> Ya yamala. Yamalıyor.
Aa!
<laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Yamalı köylüler.
Lan. Lan. Aha. Balta gitti elimden. Anasını satayım, korktum bir an. Ne haber?
Lan kurbağa nereye gidiyorsun lan?
Kurbağayı ne yapıyorsun sen ya?
Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Seyit.
<laughs>
Arı foluna saldırdım.
Arı neyine?
Arı foluna saldırdım. Ananı.
Sen niye gidip de
Gelme, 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 gelme.
Sen niye gidip arılara saldırıyorsun ya?
Allah'ım. Öleceğim sanki derken o arada kurtuldum.
Köylü! Bana yemek ver lan. Bana yemek ver oğlum, yemek ver bana.
Baba buradan aşağı atlasam ne olur? Ölürüm.
Bana yemek verme diye köylüyü öldürdüm. Acaba ben cani miyim ya?
Müge abla bizim komşuyu bu öldürdü.
<laughs> Harbiden lan öyle bir video vardı. Ay Müge abla vallahi ben öldürmedim. Elim çarptı. Yanlışlığından.
Manzaraya bak be.
<laughs> Ya sen neredesin abi? Gelsene artık yo. Sen sensiz buraların tadı tuzu yok ya.
Geliyorum ya.
Bak sensiz ben demir buldum, gördün mü? Donanım edin diye bir şey kazandım. Yeah. Aa Sezer abi sana ev buldum bak gel. Seni, sen burada yaşarsın. <laughs> Ahır gibi. Sen neredesin? Ha,
Ben çok karanlık yerlerde geziyorum.
hala dağın tepesinde mi geziyorsun ya? Ha, bu bölüm
O dağdan da eser kalmadı.
bu bölüm fazla uzun tutmayacağız arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde bö- madene ineriz, ev yaparız falan. Bu bölüm sadece böyle bir giriş yapalım dedik. Ama diğer bölümlerde daha güzel şeyler gelecek diye söz vermeyeyim, gelmiyor. Sonra beni Sezer abi alıyor, ağzım burnumu kırıyor arkadaşlar. Her gün dövüyor beni, video çek lan falan diye. Hele bir de şimdi ikinci kanalda açtık ya, ağzım burnumu kırıyor, zorla bana video çektiriyor arkadaşlar. Şu an zorla çekiyorum.
Allah Allah.
<laughs> Ee, bak Allah Allah diyor, gördünüz değil mi? <laughs> Ben nasıl bir şiddet görüyorum düşünün arkadaşlar yok. Neyse işin şakası.
Aa, bu beni. <laughs>
<laughs> Ay. <clears throat> Neyse Sezer abi işin şakası bir tarafa, hadi köye gel de şuraya yerleşek de ondan sonra bitirek ya. Allah Allah ya.
Evet, bir şey diyeceğim ama yanlış anlama abi. Ben köyü kaybettim.
Ya illa yanıma mı T P'liyim yani ya? Ya her videoda her bölümde T P T P A A. Köyü kaybettim diyorsun, köyün ötesindesin lan. Ben seni bulurum lan.
Hangi tarafındayım acaba?
Dur lan. Ben seni bulayım mı? Ama çok yukarıdasın lan.
Hadi bul. Nasıl yukarıdayım ya?
Vay le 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 vay. Annemin dinlediği müziğe bak. Dur bakayım. Bak seni buldum şu an ama çok yukarıdasın.
Sen çok mu aşağıdasın?
Evet. Sen ne yapıyorsun orada? Görmüyorum ki.
Şey arıyor. <laughs>
<laughs> Neyse yanıma ışınlayayım, garibanı garip kalmasın bari. Ay ay.
Seni öldüreceğim inek.
Ah.
Aa Seyit.
<laughs> Ben inek mi? Abi arka... Aha kafan. <laughs>
Canım yok. Canım yok.
Al al ekmek al gel. Al.
Ekmek mi alayım?
Kedinin önüne ekmek atar gibi ekmek atıyor.
Ekmek. Ekmek. Ha.
Medeniyet. <laughs> Yaşasın medeniyet.
Ekmek.
Bu arada arkadaşlar üç bin beş yüz abone hedefimiz var. Abone olmayı unutmayın. beş bin abonede Sezer abi ee, ne yapıyor? Ne yapıyorsun Sezer abi?
Ne yapıyorsun? İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi be, ne yapayım, video çekiyoruz işte.
Ay şapşik süpersin.
Muhabbet nasıl buraya geldi lan? <laughs> Bir dakika lan, Sezer abi bir şey yaptıracaktık. Sezer abi bana bir şey yaptı. De, ne? He? He. Gene nereye gittin sen?
Aha. Hı hı. Uykum geldi. Yıkım gelir.
Aha burada. Bundan tavuk çıkmadı. Lan yumurta atacaktım kafana. Aa burada da ev var lan. Oha. Aa sarı yatak. Oley. Valla artık bundan sonra arkadaşlar abone olun. Abone olmazsanız artık video çekmeyeceğim.
Uşaklar. Uşaklar abone olun uşaklar.
Aa bak Sezer abi dedi.
Lütfen.
Abone olun, abone olun.
Lütfen uşaklar abone olun bize.
<laughs> Sen ne yapıyorsun abi ya? Sen evleri damlarında geziyor.
Bu ne?
Havuç.
Ha.
<laughs>
Oh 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 oh. Havuç, patates, domates, salatalık, hıyar. Oh oh. Gel lan seni öldürmeyeceğim gel.
Evet. <laughs> Aa kedi var la burada. Merhaba kedi. Oha kediye bak nasıl kaçıyor.
Şimdi hatta bu bölümde madene de mi insek Sezer abi? Bir sonraki bölümlerde ev yaparız.
Haydi gidelim. Gidelim.
Hatta biz bu bölümde madene de inelim arkadaşlar. Zaten on dakika olmuş. Biraz daha uzun tutalım. Bir on beş yirmi dakika geçsin, ondan sonra e, videomuzu bitiririz. İlerleyen bölümlerde de şey evimizi yapar. Sonra bir şeyler yaparız işte arkadaşlar. Burayı bayağı güzel bir hale getiririz. Sen neredesin? Gelsene madene ineceğiz diyorsun. Geziyorsun oralarda ya. Allah'ım gitmiş köylülerle uğraşıyor ya.
Bebeğim havuç alıyorum, turp alıyorum. Aa, akşama salata yiyeceğiz.
Yine mi ya? Yine mi salata ya?
Ay aç kal o zaman.
Bıktık ya. Aç mı kalayım ben?
Aa,
Öleyim mi? <laughs> O çocuğa da ay, ay o çocuğa hayranım ya. Çok güzel, çok tatlı söylüyor.
yeme zayıfla.
Ama zaten zayıfım. Bir deri bir kemiğim. Ananı satayım, öldüm.
Gördün mü öyle hızlı giden atım.
<laughs>
Hı hı. Hı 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 hı. Tabii tabii.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ah sana taş. Ah. Ah üstüne otursun. Sandalye yaparsın bunları. Arkadaş ben <laughs> Sezer abi ışınlandım yine.
Hmm.
Ya Sezer abi madene inmeyeceğiz. Bak beni sinir etme, dalarım ha.
Ay maden nerede?
Gel gel burada gel. Gel burada. Gel bak buradan. <laughs> Ne yaptın lan? Gel.
Affedersin. Biraz yüksek çıktı ses.
<laughs> Ya gel gel. <laughs> Allah evin içine. Hadi gel. Hop. Atlasana kız. Gel gel korkma gel. Gel tutacağım seni gel. Hop. <laughs> Lan nasıl öldün?
Ben bir daha, bir daha gelir miyim ben oraya?
Sen nasıl öldün?
Ha?
Ay! Ay! <laughs> Ya. Abi ya. Ben seni
Sen istedin bunu Cemile.
Allah! Dur dur dur.
Seyit neredesin oğlum?
<laughs> Ya sen ne te- ya sen nasıl öldün ya? Sen nasıl öldün ya? Kaybettik ya. Aa Sezer abi gel gel. <laughs> Bak şimdi. Gel gel aşağı gel. Aa Sezer abi gel bak sen de şuraya girek. Gel beyaz or beyaz ağaç toplayak oradan.
Geleyim bakayım. Gene nerenin hikayesini yazıyorum bana.
Gel gel. Neredesin? Ha, geliyor.
La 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 la.
Kırmızı başlıklı kız gibi geliyor ya. <laughs> Deli.
La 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 la.
Ya bir vurmayın da.
Ona vurun, ona, bana değil, ona vurun. Ona vurun.
Hadi ağaç toplayalım.
Patlayacaksan patla lan.
Ne yaptın lan, adam patlattı. Oha.
Seyit, şunun tipe bak lan.
Abi bu. Abi sen onu oyala.
Ya sen o yalan ya. Biri bana sıkıyor ama.
<laughs> Dur kalbini kıracağım buradan. Onun kalbini aldım abi. Artık o yaşayamaz.
Senin ka-
O sen kimsin Sezer abiye sıkın? Nereye gittin gene ya? Evet, şu beyaz ağaçlardan toplayalım. Zaten ilerleyen bölümlerde bunlar bize lazım olacak ev yaparken. Haydi bakalım. Sizler de bu arada abone değilseniz abone olarak bize destek verebilirsiniz arkadaşlar. Sezer abi biliyorsunuz sizin desteklerinizle göbek atıyor, zil takıp oynuyor burada. Akşam kamera açıyor böyle oynuyor falan, bir şeyler yapıyor.
Abone ol.
<laughs> Bak abone ol diyor, ne kadar zevkli söylüyor ona abone ol derken. Adam bu işi yapıyor ya. La Sezer abi ben sana eşya ver. <laughs> Sen nereye gidiyorsun? Abi şunları alsana.
Nereye mi gidiyorum?
Al.
Buradayım ya oğlum.
Sana eşya attım bak, bir daha da atmam.
Bakayım nereye attın? Vay adam.
Aa, bana adam.
Adamın ilkel hali.
Bana adam dedi arkadaşlar, duydunuz. Ben adam mıyım lan? Abi.
Dayı sen adam değil misin? Seyit.
Abi. Başımda bela var şu anda. Arkamı bir dönersem beni öldürecek. De o öldürmesine gerek kalmadı. Okçu öldürdü beni.
Adam geldiği gibi ok yedim ya.
<laughs> Ne kadar çok seviyorum böyle işleri.
Ben gidiyorum.
Vay.
Ağzına tüküreyim, gelme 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 gelme.
Abi bakarsan gelmiyor. Bakmazsan geliyor. Ha gelmedi lan. Bak yine patlayarak ölecek bu sefer de. Bu ne lan?
Ne alıyorsun ya? <laughs>
Ben şimdi ağzına...
Kaç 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 ölene kadar. Sezer abi! Gel lan. Gel adamsa gel. Gel gel aşağı gel aşağı.
Hmm.
Gelsene.
Ha, ha.
<laughs> Zombi öldürdü. Evet arkadaşlar, bölümümüzün de yavaştan sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. <laughs>
Evet efendim.
Şunu, şunu yatışa bak. <laughs> Allah sen niye böyle yatıyorsun yatakta ya?
Yatakta nasıl yatılır Seyit? Ha?
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki heyecanlı bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize şimdilik çok çok cici bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.